Ayındayız. Hızır Aleyhisselam cümlemizin darına, didarına yetişe inşallah. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul, murazlarımızı hasıl, gönüllerimizi pak, yüzlerimizi ak eyleyin. Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimet nur ola, hizmetler kabul ola, murazlar hasıl ola. Arsın eksilmesin, taşsın tökülmesin. Yiyenlere halal, yedirenlere delil olsun. Kurban sahiplerinin kurbanı kabul ola, murazı hasıl ola. Gönülleri pak, yüzleri ak ola. Görülür görülmez kazalardan, belalardan Cenab-ı Allah emin eyleye. Gökte rahmetini, yerde bereketini bizlerden esirgemeye. Evlatlarımıza hayırlı akıl, hayırlı fikir, hayırlı güzelliklerini nasip eyleye. Yaşlarımızı elden ayakta düşürmeye. Bizleri onlara muhtaç, onları da bizlere muhtaç etmeye. Ya Rabbi sana açılan ellerin, Allah Allah din dillerin, yüzü göz hürmetine Ya Rabbi. Lokmalarımızı kabul, murazlarımızı hasıl, gönüllerimizi pak, yüzlerimizi ak eyleyesin. Duası bizden ola, kabulü yüce Allah'tan ola. Keremi Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, demi devranını vere, gerçeğe hü, mübine yadi. Evvel Allah diyelim, kadim billah diyelim. Geldi Halil İbrahim sofrası şah versin biz diyelim. Demine hü diyelim. Allah, Muhammed, ya Ali.
Yüreğine sağlık.
Ağzına sağlık.